Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı akşamlar. Bugün sizlere MIUI optimizasyonu nasıl kapatırız veyahut nasıl açarız onu göstereceğim. Bu videoyu çekmeden önce bundan sonra bir video daha çekeceğim. Bu videoda oyun için gerekli bir video. Buradan ayarlara geliyoruz. Buradan telefon hakkında ya basamadım. Buradan telefon hakkında geldik. Buradan MIUI sürümüne böyle birkaç kere basacaksınız. Sonra size şey falan yazacak. Geliştirici olmanız için son iki kere basmanız lazım falan diyecek. Bakın ben zaten geliştiriciyim. Sonra buradan çıkıyoruz. Ek ayarlar. En alta geldik. Geliştirici seçenekleri. Buradan ta en alta geleceksiniz. Bizim işimiz en altta. Bakın burada varsayılan değer var ya, buna birkaç kere böyle basacaksınız. Bakın burada çıktı zaten. MIUI optimizasyonu aç ya da kapat yap falan. Buradan bunu kapatmanız lazım. Bunu kapatmanız lazım. Size gösterdiğim video için hani size bundan sonra bir video daha açacağım. Bu işlem o video için lazım, yani gerekli bir video. Bunun için atmak zorunda kaldım. Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun.